Ver onu. Efendim, bu anahtarlar sizde kalsın.
Ve Rupa, eve giderken bu ilaç torbasını Vimla teyzeye bırak, olur mu?
Bunu yapamam Rimzim yenge. Yani öğretmenim buraya geldi. Bu gece burada kalmalıyım. Ona hizmet etme fırsatını nasıl kaçırabilirim? Söyler misin bana? Ya bir iş için bana ihtiyacı olursa ona yardım etmek ve göz kulak olmak için burada kalmalıyım. Hayır hayır, ben burada olacağım. Ve öğretmenime yardım edeceğim. Ona hizmet edeceğim. Çünkü vefa göstermem gerekiyor. Yani başka türlü ben vefasız biri olurum. Ve bu bana hiç yakışmaz. Asla yakışmaz.
Yalanım varsa düşüp öleyim. Ama neden sen hizmet ediyormuşsun bakalım? Bu evin sahibi benim. Yani annem demek istemiştim aslında. Bu yüzden sayın öğretmene ben hizmet edeceğim. Hepimiz için en iyisi bu olur değil mi ama?
Hayır hayır hayır. O benim öğretmenim. Ben hizmet edeceğim.
Hayır, ben yapacağım işte.
Öğretmenim size hizmet etmek için
Siz onu dinlemeyin öğretmenim.
Yeter!
ben bütün...
Ben...
Yeter! Kediler gibi kavga etmeyi kesin. Efendim, siz şimdi gidip biraz dinlenmeye çalışın. Ve bir şeye ihtiyacınız olursa da
Rimzim'e söyleyin.
Rupa'ya söyleyin.
şşş, bana söyleyin.
Pekala.
Rimzim,
Evet anneciğim.
git ve öğretmene odasını göster.
Bu sahte öğretmenin niyetinin ne olduğunu öğrenmem gerekiyor. Ve eğer bu odada değilse nereye gitmiş olabilir? Yoksa Bondita'nın odasına mı gitti?
Önce sadece bir kişi var. O halde bu kim olabilir? Biri Bondita'nın odasına doğru gidiyor, diğeri ise Rimzim yengenin odasına gidiyor. Hangisini takip edeceğim? Bondita'nın odasına gideni takip etmeliyim. Hiç değilse tehlikeliyse ona müdahale edebilirim. Yani Bondita'ya zarar vermesine engel olabilirim. Başka türlü bizi mahvedecek.
Aa!
Babaanne?
Rupa! Ne diye bana vurdun?
Ben çok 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 özür dilerim babaanne. Beni affet lütfen. Biri saklanarak buraya geldi. Bir hırsız ya da eşkıya zannettim.
Seni yanımda tutmak bir gün bana pahalıya mal olacak. Yatmadan önce o içi geçmiş Bondita'yı kontrol etmek istedim sadece. Dışarısı soğuk olduğu için battaniyeye sarındım ama sen başka bir şey sandın beni. Ne sandın?
Çok üzgünüm babaanne. Yaralandın mı yoksa sana biraz ılık süt getirmemi ister misin?
Sen gidip elini yüzünü yıka. Belki o zaman daha iyi görürsün. Önündekini iyice ayırt edersin.
Sen iyi misin canım arkadaşım?
Evet.
Aklından ne geçiyor senin bakalım?
Bondita buraya gelirken iki gölge gördüm. Biri buraya gelen babaanneydi, diğeri ise Rimzim yengenin odasına doğru gitti. Yani neden böyle bir şey oldu? Ben açıkçası algılayamadım. Yani kim olabilir bu? Hatta kim olabilirler? Doğrusunu istersen bu gizemi çözmekte biraz zorlanacağım Bondita ama merak etme.
Diğer gölge oraya gittiyse Rimzim yengem neden çığlık atmadı? Niye duymamızı istemedi?
Bu işte bir iş var.
Bondita?
Anne, nerelerdeydin? İlk ağrılarımı yaşadığımda bana ne olduğunu bilmiyordum. Sana ihtiyacım vardı anne. Yanımda olman gerekiyordu. Sana bir mektup yazarak bütün durumu anlattım. Bugün de canım acıyor. Kendimi iyi hissetmiyorum. Buraya gel anneciğim ne olur. Sana çok ihtiyacım var şu an.
Sana çok acı verdiğini biliyorum çocuğum. Bu yüzden senin için buraya geldim.
Neden benden bu kadar uzaklardasın? Gelip bana hatamın ne olduğunu söyle. Bu ağrılar öyle lanetli bir şey değil. Lütfen anne gelip bana yardım et. Gelip beni bu karanlıktan kurtar ne olur.
Tatlım, bu odadan boş yere korkuyorsun. Böyle zamanlarda hepimiz bu karanlık odaya girdik. Anladın mı beni Bondita?
Ama ben burada boğuluyormuş gibi hissediyorum. Gelip bana sımsıkı sarıl ve sıcacık sarılmanla korkularımı sona erdir. Anne, burada uyuyamıyorum bile. Lütfen Bondita'nın başını kucağına koyup uyumasına izin ver anneciğim.
Ne sanıyorsun Bondita? Bütün bunları yapmak içimden gelmiyor mu? Ha?
Ama ne anne?
Ama biliyorum ki babaanne sana ne yapıyorsa senin iyiliğin için yapıyor.
Ama beni bu odaya kilitleyerek nasıl bir iyilik yapıyor?
Bana eziyet çektirmelerinin ne faydası olabilir bilmiyorum. Çok kötü hissediyorum. Bir yemeğim ve suyum bile yok. O öğretmen de beni kontrol altına almak istiyor. Ne yararı olacak bunu söylesene.
Bondita, bu senin iyiliğin için. Tıpkı arkadaşının sana yardım etmeye çalıştığı gibi babaanne de sana olan ilgisini böyle gösterebiliyor. Ama ne yaparsa yapsın senin iyiliğin için yapıyor. Biliyorum Bondita, beni çok seviyorsun. Ve beni bu eve getiren de senin bana olan sevgin. Ama şu andan itibaren burası senin evin. Ve babaanne ne derse desin senin için nihai karar olacak. Tamam mı kızım? Şimdi arkadaşını unut. İnan bana, bu senin için çok daha iyi olacak. Bana inanıyorsun değil mi?
Canım arkadaşımı nasıl unutabilirim? Bana öğrettiği her şey doğruydu. Ve ben doğru olan şeyleri yapmaktan asla vazgeçmeyeceğim. Beni buna zorlayamazsınız. Vazgeçmeyeceğim işte. Anne! Anne!
Gel hadi Rupa. Benimle birlikte banyo yap. Hadi.
Babaanne bana söylemeden beni buraya sadece kadınların banyosu için getirdi. Dün yaptığım şey yüzünden özür dilemek istedim. Bu yüzden arkasından yürüyordum. Buraya geleceğimi bile bilmiyordum.
Ben en iyisi gideyim babaanne.
Neden korkuyorsun Rupa? Korkma, burada hepimiz kadın kadınayız. Korkma, gel hadi.
Peki.
Yıkanırken soğuk almaktan mı korkuyorsun yoksa?
Onlara bir kız değil de erkek olduğumu nasıl söyleyeceğim? Ve de buradan nasıl çıkacağım? <laughs> Bunu halletmem gerekiyor.
Babaanne, bu su falan değil, resmen asit.
Ne?
Diyorum ki bu su falan değil, asit.
Aklını mı kaçırdın sen? Ne yani? Bunca zamandır kadınlar asidin içinde mi yıkanıyordu?
Ama söylesene babaanne, hanımefendinin yıkandığı suda yıkanırsam o su benim için asit gibi olmaz mı babaanne?
Ha?
Bu yüzden bu su benim için asit gibi babaanne. Beni anlıyor musun? Yani asit olma sebebi bu.
Tut şunu.
Peki.
O halde şöyle yapalım. Gelip sırtımı keseli, ha? Gel hadi, çabuk ol.
Ben bunu nasıl yapayım?
Nasılsın?
Ben bunu da yapmayı beceremem babaanne.
Ne oldu? Neden öyle utanıyorsun ki? Sırtımda diken mi var?
Hayır babaanne, onu demek istemedim ben. Şimdi yani kalkıp da ellerime baksana. Çok kötü. Bulaşık ve çamaşır yıkamaktan kas katı kesildiler. Sana zarar vermek istemiyorum. Ama senin tenin baksana o kadar yumuşak ki yani ben incitebilirim, o yüzden dedim. Ve bu ellerle sırtını ovalarsam zarar verebilirim ve bunun olmasını hiç istemem.
Sahi mi? Oysa daha dün beni öldürmeye çalışmıyor muydun? Söylesene.
Affet beni babaanne. Dünkü hatam yüzünden özür dilemek için arkandan geliyordum. Hatta bunun için kendimi bile cezalandırdım. Yani ben kendimi bile vurabilirim. Bunu bilmeni istiyorum.
Evet, biliyorum. Gerek yoktu.
O halde ben gideyim. Babaanne, senin ilaç çantanı hazırlamam gerekiyor. Hasta ziyaretin sırasında ihtiyacın olabilir. Bu yüzden hemen o çantayı hazırlayacağım.
Hayır. Hiçbir yere gittiğim yok. O öğretmen burada kaldığı sürece onunla ilgileneceğim. Bondita'nın beynini yıkamasını istiyorum.
Tabii.
Git o halde. Kıyafetlerimi yıka. Ve sakın unutma. O tarafa gitme. Çok derindir. Kim gittiyse bir daha geri dönemedi. Tamam mı?
Peki.
Eğer babaanne evden gitmezse o öğretmenle ilgili gerçeği nasıl öğreneceğim? Of, bu çok zor olacak.
Arkadaşım, sadece babaannem meşgulken o saatte öğretmenle ilgili gerçeği öğrenebilirsin. Ve sadece amcam babaannenin dikkatini dağıtmana yardım edebilir. Bunu unutma. Babaannenin amcamla arasını düzeltmelisin.
Ha?
Amca. Amca benim, korkma.
Onun burada ne işi var? Yani senin ne işin var?
Amca yardımına ihtiyacım var. Babaanneyi seninle tartışmaya sokarak dikkatini dağıtman gerekecek.
Sen aklını mı kaçırdın yoksa?
Amca.
Ha? En iyisi şu kafandaki şeyi çıkar da beynine biraz kan gitsin. Çıkar hadi şunu çıkar.
Amca, amca lütfen, lütfen. Amca bu çok önemli. Sadece birkaç dakikalığına hepsi bu.
Senin için önemli olabilir. Ama benim için değil. O kadının yüzünü bile görmek istemiyorum. Onunla konuşmak bile istemiyorum. Gidip bir de onunla tartışacağım, öyle mi?
Evet, evet amca, aynen böyle. Bu öfkene ihtiyacım var. Beni anlıyor musun? Ona sadece baktığında bile hissettiğim bu öfkeye. Bunu onunla tartışmak için kullanmanı istiyorum. Olur mu? Lütfen rica ediyorum senden. Onu biraz oyalaman gerekiyor.
Hayır, olmaz, bunu yapamam.
Amca, lütfen amca.
Hayır, olmaz dedim.
Ama amcam bu işi bu kadar kolay kabul etmeyecektir tabii. O yüzden de zayıflığından faydalanıp bunu ona yaptırmalısın Anirudh. Bunu sakın unutma.
Amca, sana bir şey söyleyebilir miyim? Acaba ben doğrusunu istersen babaanneden korktuğundan şüpheleniyordum ve artık galiba haklı çıktım. Bütün beklentilerim boşa çıktı. Ben senin toprak sahibi olduğunu sanıyordum. Cesur olduğunu da. İnsanlar sana selam veriyor, saygı duyuyor ama Tulsipur'dan Nagar'a geldiğinden beri sen korkan tekine dönüştün. Babaanneden bile korkuyorsun. Bu sana hiç yakışmıyor.
Yeter! Neden? Neden? Neden ondan korkacakmışım? Ben kimseden korkmam, tamam mı? İster babaanne olsun, ister başka biri. Ben sadece ben...
Amca bunu yapabilirsin. Sadece ona bir tartışmaya sokarak dikkatini dağıtman gerekiyor. Tabii eğer korkuyorsan yapacak bir şey yok. Yani korkuyor musun?
Sus! Sus bakayım. Neden korkacakmışım? Ben Trilochan Roy Chaudhry'yim.
Yani var mısın amca? Onunla tartışacak mısın?
Evet, evet. Yapacağım. Bunu yapacağım. Tamam, yapacağım.
Sana bir tane patlatana kadar ne söylediğimi anlamayacaksın. Efendim? Onun aklını başına getirmek için nasıl bir çözüm buldunuz?
Onun odasına gitti ama kadın çığlık bile atmadı. Demek ki bu işte birlikteler. Ama nasıl? Bunu muhakkak öğrenmem gerekiyor. Aksi halde Bondita'ya zarar verecek. Buna zaten müsaade etmeyeceğim de. Ama yine de önlemimi almam gerekiyor. Ne iş çeviriyorlar acaba?
Onun bu elimde tuttuğum acı biberleri yemesi gerekiyor.
Biber mi?
Ama bu ağzımı yakmayacak mı?
<laughs> Bu sayede ağzın istenmeyen şeyler söylemeyecek ve biberler midene indiği andan itibaren de içindeki şeytanı öldürmüş olacak. Sen de göreceksin ki sabrını ve iradeni arttıracaktır. Bu değişime bizzat kendin tanık olacaksın. Ve ne kadar güçlü olduğunu da anlamış olacaksın bu şekilde.
Evet, öğretmen haklı. Sabrın ve iradenin ne olduğunu anlayamamış bir kadın hayatı boyunca acı ve ıstırap çeker. Hadi, ye bakalım.
Bondita, sabırlı ve hoşgörülü olmak iyidir. Ama tahammül etmeye devam ettiğinde o şey artık senin zayıflığın haline gelir. Gandhi demiştir ki, hükümdarın kendisi hatalıysa onun emirlerini yerine getiren daha da ahlaksız olur. Beni anladın mı? İnat iyi bir şey. Evet, şimdi şuna bak.
Bunu görüyor musun Bondita? Bu kayık batmayacak. Çünkü onun batmaması için inat eden bal mumunun bizatihi kendisiydi. Aynı şekilde inatçı olman gerekiyor Bondita. Yoksa teknen alabora olur. O yüzden sen de Bondita, dışarıdan ne kadar yumuşak görünsen de tıpkı bu bal mumu gibi gemiyi yürüteceksin ve batmasına engel olacaksın. Sen bunu yapacaksın Bondita. Aksi halde batacağız.
Neden?
Bak Bondita, o kadar inat etmediği için suyun akmasına tahammül etti ve sonunda bu tekne battı. Peki biz bundan ne öğrendik? Hoşgörü ve inat arasındaki dengeyi korumak gerektiğini öğrendik Bondita. Ne zaman sabırlı, ne zaman inatçı olmamız gerektiğini iyi anlamalıyız. Tamam mı?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.